Otur otur kızım, otur.
Yine bir kusurum mu oldu başkomiserim?
Yok yok, kusur yok.
Hoş geldiniz. Ne ister misiniz?
Hoş bulduk. Canım benim, bana bir tane çay ver. İnce belli olsun ama böyle getirme, olur mu?
Tamam, tamam. Hemen getiriyorum.
Kızım bak, zamanında ben sana biraz ters yaptım. Biraz fazla senin üzerine gittim, doğrudur. Yani çırak ustasının tornasından böyle çıkar. Anlatabiliyor muyum? Biz de böyle gördük. Koy canım. O yüzden darılmak yok bu yolda.
Yok, ben alınmadım zaten.
İyi, güzel. O zaman aç kulaklarını. Sana bir şey söyleyeceğim. Aramızda bir muhbir var.
Başkomiserim ben...
Yok yok kızım, sen temizsin, sen tertemizsin. Ben senin geçmişini araştırdım zaten. Eğer sen temiz olmasan şu anda bu masada benimle böyle konuşuyor olmazdın. O hain sen değilsin. O hain her kimse... Bak şu anda Tayfun'la Akif, o gencecik çocuklar şu an hastanede yatıyorlar. O hain yüzünden. Anladın mı kızım? Benim o hainin işini bitirmem lazım. Mevzu bu. Bak, polislik yok, görevde değilim. Rozet yok, silah yok, hiçbir şey yok. Anladın mı? Senin yardımına ihtiyacım var. Sen bundan sonra benim elim, ayağım, gözüm, kulağım, her şeyimi olacaksın. Kabul ediyor musun?
Ne gerekiyorsa yaparım başkomiserim. Ben hemen başlarım araştırmaya. En kısa zamanda haini bulup getiririm size.
Araştırma yok. Araştırma yok. Gerek yok yani. Ben hainin kim olduğunu buldum.
Kim?
Adem.
Ne? Nasıl olur başkomiserim? Adem böyle bir şey yapmaz size. O bize böyle bir şey yapmaz.
Şş, tamam, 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 toparla kendini. Haydi tamam artık toparla kendini. İnsanoğludur kızım. Şaşar beşer, her şeyi yapar. İnsanlardan her şey beklenir. Ben Adem'in muhbir olduğuna %100 eminim. Ama elimde kozum yok. Senin yapacağın şey benim elime yeterli derecede koz getirip bana vermek. Ben de Adem'in işini ondan sonra bitireceğim. Anlaşıldı mı? Güzel. Bak evrak yok, hiçbir şey yok. Sadece sen ve ben. Benim laflarımı, direktiflerimi iyi dinle, ona göre hareket et.
Tamam başkomiserim.
Güzel. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum senden. Haydi.
Emredersiniz başkomiserim.
Emir yok, emir yok kızım.